Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yükleme videosu çekeceğiz. Ee, hatta yüklemeye geldim. Şu an gördüğünüz yer e, yükleme bölgesi. Abi acayip e, dar. Sıfıra sıfır dönüşler var gördüğünüz gibi. E, bakın şuradan sanki hiç dönemeyecekmişiz gibi hissettiriyor ama dönüyor yani. Ona göre adamlar tabii ölçmüş biçmiş yani. Sonuçta burası tır e, yükleme alanı. Burası rahat. İleride bir nokta var. Oraya da çekeceğim sizlere. Acayip, bakın şu an aynadan bakıyorum. Şöyle yalama süpürme. Şimdi dostlar bir miktar yükleme yaptık. Oradan kantar yapacağım. Şimdi kantardan kantar yaptıktan sonra dostlar tekrardan e, yükleme alanına gideceğim. Başka bir mal yükleyecekler. Burada sistem bu şekilde yürüyor. E, belli bir miktar malı yüklüyorsunuz. Ondan sonra o malın, yani bir çeşit malın tonajına bakılıyor. Ondan sonra tekrardan yüklemeye devam ediliyor. Yani her çeşit malda yeniden bir kantar yapılıyor. Evet arkadaşlar, şu kantar işini halledeyim, hemen geliyorum. Evet dostlar, işlem tamam. Şu şapkamızı çıkaralım. Amelos'u takalım. Amelos şapkamız. Evet. Yolumuza devam. Bunu takıyoruz arkadaşlar iş güvenliği için. Ee, çünkü burası metal çelik fabrikası olduğu için şöyle biraz daha detaylı göstereyim. Şurayı felaket dar yapmışlar ya. Böyle ne bileyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama acayip dar geldi bana. Yani şuradan aynalardan falan bakın. Bak şimdi. Sanki her an böyle takacakmışız gibi ya. Yani bu taraf böyle, öbür taraf da aynı arkadaşlar. Sıfıra sıfır yani. Göre, görünmüyordur muhtemelen ama şuradaki aynadan gözüküyor. Biraz dar bir alanda. Ama dikkatli olduktan sonra hiçbir problem yok. Yapılamayacak bir iş yok yani. Sadece dikkat gerekiyor. O kadar. Evet dostlar, burada bir dönüşümüz daha var. Burayı bayağı geniş bırakmışlar. Ee, yani adam rahat rahat dönsün diye. Gördüğünüz gibi en genişinden alıyorum ki işimiz rahat olsun bizim de. Ee, rahat iş yapalım, rahat dönelim, rahat gidelim. Şuradan aynamızdan bakalım. Bir sıkıntı var mı? Gayet rahat. Hiçbir problem yok. Evet. Şimdi C ikiye gittik. C ikiden malımızı yükledik. Ee, şimdi E ikiye gidiyoruz. E iki numaralı perona.
Orada tekrar yükleme yapacağız ve işimiz bitecek. Zaten takomuzun saati de yavaş yavaş. Gerçi daha çok varmış ya arkadaşlar. Akşam dokuz buçukta kapatıyorum ben takoyu. Çünkü günlük totalim o. Bildiğiniz üzere günde on üç saat total var. on beş saatte aşım yapabilirsiniz. O da haftada iki kez. Peş peşe olmayacak şekilde. Bunu bilen biliyor zaten. Bilmeyen arkadaşlar da ee, benim eski videolardan falan detaylı anlatmıştım. Oradan gör-, bakabilirler. Bak burası efsane. Burası efsane. <laughs> Şimdi şuraya bakın bir. Lan bu tır buradan döner mi? Döner ya, niye dönmesin? Bak şimdi şöyle. Şurayı da şöyle sıfırlıyoruz. Aynaya bak abi. Sanki duvara vurdum vuracağım diyor yani. Vurdum vuracağım diyor. Burada sıfır, orada sıfır. Ama Yasin Baba vurur mu? Vurmaz. Let's go. Hiçbir problem yok. Arkadaşlar şu çıkıntıya dikkat edin. Bu çıkıntı her yere takılıyor. Yani takılabiliyor daha doğrusu. Problem çıkarmasın. Ee, zaten bu işi yapanlar onu biliyor ama yeni başlayan arkadaşlara ee, söylüyorum. Ona çok dikkat edin. İnsana bile alır götürür yani. Yolda yürüyen yayaya bile takılır. Bazen tam makaslıyoruz bazı yerlerde. Şehir işlerinde falan dönebilmek için. Götürür yani. Adam alır götürür. E iki dediğimiz peron şu karşı tırın olduğu yer. O tır çıkınca abi biz gireceğiz. O yüzden biraz sıra bekleyeceğiz. Şurada bir yerde bekleyelim o zaman, ne yapalım? Bu abimiz çıksın. Bu abimiz çıksın, sonra biz yanaşalım. Evet, bu abimiz de zaten işi bitmiş herhalde. Evet, son rötuşlarını yapıyor. Spanzet dolabından falan spanzetleri falan ayarlıyor. Bu arada dostlar, arabayı döşettirdim. Efsane güzel oldu. Ya bunu döşeme videosu çekecektim ama ve lakin çekemedim. Neden? Şöyle bir tane Scania şapkamız var. Arabamız Ford ama <laughs> şapkamız Scania. Şimdi şöyle güzelce göstereyim. Bilgisayarımızı da koyalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu renk seçtim. Ee, bunun çekim videosu gelmedi. Neden gelmedi? Şimdi onu detaylı anlatacağım. Yerler bu şekilde yine beş, koltuk beş. Torpidoyu almadım arkadaşlar. Ben sevmiyorum çünkü o torpido muhabbetindeki şeyi. Ama dediğim gibi koltuklar bu şekilde beş. Ve işin e, neden çekmedin tarafı dostlar, e, ben şeye gittim. Nedir onun adı? Döşemeciye gittim. Bizim şirketin anlaşmalı döşemecisi. Arkadaşlar sağ olsun, e, biz sadece yapıyoruz ve veriyoruz. Döşeme işine bakmıyoruz dedi. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Zamanım da yoktu. Mecburen o şekilde yaptık. Ee, arkadaşlar yaptılar. Zaten bir buçuk saat bile sürmedi. Hemen çıktı.
Oradan da e, kendim döşedim. Bayağı zorlandım. Çünkü tır döşemeyi yapan arkadaşlar bilir. Öyle her yere kolay kolay bir şeyi sokamıyorsun. Eee... Bir de bu araba sıfır araba yani. E, o plastik aksamların aralarına falan sokarken insan korkuyor yani bir yerine bir şeyini kırarsın diye. Ama Allah'tan hallettik. Ford'unki rahat ferahmış ya. Şuraları falan geçirdim şu şekilde, gördüğünüz gibi buralar içine geçmeli şunun. O çok güzel olmuş. Ben şeyden de korkuyordum. Bu emniyet kemeri tarafı e, kılıfın altında kalır diye de öyle bir sıkıntı da olmuyor Allah'tan. Onu da halletmiş olduk. Güzel oldu yani. Böyle bir bej renge sahip oldu. Ya arabanın kendi içi de bej olduğu için ben dedim güzel durur. Araba kırmızı zaten biliyorsunuz, ateş kırmızısı. Bakın bu şekilde böyle gayet süper oldu yani. Bir de bu su geçirmiyor. O yönden de çok güzel. Erken kirlenir dediler ama pek bir problem olacağını zannetmiyorum. Kirlensin abi. Temizleriz, yapacak bir şey yok. İşimiz ne? Kirlenmesini istemiyorsan temiz tutacaksın. Yani bu bir bir daha iki. Evet dostlar. Ee, yüklememiz bu şekilde. Bir arka tarafa bakalım isterseniz ama maskemi ben bir takayım. Şirketin içinde böyle maskesiz gezemiyorsun. Hemen maskemizi takalım. Evet, Amiros şapkamız. Hemen bir dolanalım bakalım. Aynen, burada sıra var. Sıra bekliyoruz. Evet dostlar, gördüğünüz gibi bu şekilde yüklemeyi yaptık. Ee, hatta içini de göstereyim size. Buralara daha malzeme gelecek. Ee, bu şekilde spanzetlerinizi hazırlıyorsunuz burada. Spanzetleri nasıl bağlıyoruz? Bakın dostlar. Bunları buradan böyle attım. Malın altından geçirdim. Buraya daha mal geldikten sonra ben bunu arkadaşlar buradan alacağım. Üstte, hatta şurayı yapacağım. Burayı yapacağım. Ee, ne oluyor lan? O ses ne anasını satayım? Ee, tamam. Hurda kamyonu gelmiş ya. Demir hurdaları hallediyor. Dostlar burayı ben bağlayacağım. Brandasını da şöyle yapalım. Çekelim.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi e, tırcılık mesleği öyle gözüktüğü gibi kolay bir meslek değil. Su ter içinde kaldım şu an, görüyorsunuz. Ortam bu şekilde. E, spanzetleri böyle gerdirdim. Metal sonuçta arkadaşlar, her şey olabilir, o yüzden iyi gerdirmek lazım. Aynen, bunu da. Hiçbir problem yok. Şu anda yüklememiz devam ediyor. Şuraya son bir malzeme daha gelecek. Ondan sonra üst tarafı açık, gördüğünüz gibi üst tarafı kapatacağım. Ee, kapaklarımızı kapatır, yolumuza devam ederiz. Yükleme işinin bir kısmı bitti. Uf. Abi yoruldum ya. Evet arkadaşlar, görün. Tırcılığa hevesi olan kardeşlerim. Bakın görün. Hani her şey E T S ikide W A S D ile bitmiyor yani. Ya da Logitech G yirmi yedilerle bitmiyor kardeşlerim. Onda bitmesini istiyorsanız frigoda ya da kapalı kap-, kasada çalışın. Yine onda bitmiyor da bunlara göre daha rahat en azından.
Araç diyor ideal seviyede değil. Hemen ideal seviyesini alalım. Arabanın bir kısmı bağlı değil dostlar. O yüzden biraz ağır çıkayım buradan. Ağır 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 ağır. Şurada gideyim. Ya bir araç yükleme bekliyormuş. Arkadaş dedi. E, abi sen çık dedi. Dışarıda bağlarsın hesabı. O da haklı. Öbür arkadaş yüklemesini yapsın. Vakit kaybetmeyelim. Ama acayip susadım lan. Buzdolabına su da atmadık anasını satayım ya. Bir su çıkarayım da su içeyim. Vallahi dilim damağım yapıştı birbirine var ya. Şu arabayı şuraya düzleyeyim ben. Şöyle bir düzleyelim. Evet, sizlere de göstereyim şu düzlenme davasını. Bakın şuradan aynadan arkayı kontrol ediyoruz ve kapatıyoruz. Evet. Tekrar topluyoruz. Ve finish. E işte idare eder. Kalsın böyle. Zaten şimdilik araba gelmeyecek. Bu arada şarjımız da azalıyormuş ha. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yüklememiz bitti. Ee, burayı komple bağladım. Çatımız açık hala. Şurayı komple şu şekilde bağladık. Ee, mal ileri geri hiçbir şekilde kaymasın diye. Evet, burası da bu şekilde dostlar. Şimdi çatımızı kapatalım. Kapılarımızı kapatalım. Devam ki. Evet dostlar, e, yüklememiz bitti. Marşımızı yapalım hemen. Yapalım ve gidelim. Dorsemizi yetiştirelim. Bu dorse Polonya'ya gidecek dostlar. O yüzden bir an önce yetişsin diye bakıyoruz. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Lan burada fena dar gibi duruyor. Ama bakalım. Haydi bir deneyelim bakalım şöyle şansımızı. Evet, sağ tarafın yakınlığı bayağı var. Ama problem yok. Döndük. Haydi bismillah arkadaşlar, yolumuza çıkalım. Ufak ufak devam edelim. Şimdi o demin ilk başta videonun başında e, geldiğimiz kantara tekrar geleceğiz. E, tabii bu sefer son bir tartım yapacağız. Çünkü artık bağladık, kapattık arabamızı. E, bir eksiği gidiği bir şeysi kalmadı. Şunu da şarja takalım aletimizi.
Evet. Kantarı yaptıktan sonra devam. Arkadaşlar en sakat yükler bu metal, çelik, profil tarzı şeyler işte. Acayip sakat oluyor. Çok iyi bağlanması gerekiyor. Zaten paletli mallar çoğu zaman bağlamıyoruz. Sadece ştanga takıyoruz. Ee, o yüzden öyle bir davası var. Evet beyefendi, seni şöyle bir koyayım ben. Uf. Yorulduk lan. Vallahi yorulduk ya. Evet dostlar, şu anda geri manevra yapmaya çalışıyorum. Kantarı yaptıktan sonra e, buradan artık evrak bekleyeceğiz. En sevmediğim muhabbet, evrak bekleme muhabbet. Bu sırada ne yaparız? Yemek yeriz. Yemeğimizi falan yedikten sonra ufaktan yolumuza çıkarız. Çünkü yolumuz kısa değil, bayağı bir yolumuz var. Onun için ee, ayarlamalarımızı yaparız. Evet dostlar, gideyim elimi ayağımı yüzümü yıkayayım, hep terledik. Oradan da yemeğimizi yiyelim. Sonra e, ufaktan hem videoyu veda ederiz hem de yolumuza çıkmış oluruz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik. Birazdan geliyorum. Evet dostlar, e, yükleme yerinden çıktık. E, navigasyonumu ayarladım. Bu sefer telefondan ayarlamadım. Yani ben Google Maps kullanıyordum. Bu sefer e, Ford F-Max'in kendi navigasyonunu açtım. Bakalım eğer alışabilirsem bu navigasyona, bundan sonra bunu kullanacağım. Çünkü ben aslında e, Google haritalara çok fazla alıştığım için, yoksa Ford F-Max'in hani herhangi bir navigasyonda anlaşılmayacak bir şey yok ama ben tamamıyla alışmışım yani Google haritaları kullana kullana. Hatta iPhone'daki e, kendi harita programına bakıyorum. Onu da mesela şey kadar e, güzel değil. Ne derler onun adına? Anlaşılabilir gelmiyor yani iPhone'unki. Şey daha açık seçik. Hani Google haritalar güzel yapmışlar. Evet. Ee, şimdilik. Burada biraz şehir işlerine dolanacağız otobana çıkana kadar. Şurada BİM varmış lan aslında. Bir alışveriş yapsa mıydık? Neyse sonra yaparız. Şu dorsayı yetiştirelim ya. Alışverişimizi yine yaparız. Aslında alışveriş bir şey yoktu. Birkaç tane ekmek falan alacaktım ama yine de bir an önce gitmeye bakalım. Saat çünkü beşe geliyor. Bir an önce yetiştirelim, bırakalım garaja. Ya gerçi bugün zaten gümrük yetişmez ama en azından yine de hazır bulunsun.
Evet, ne demiş? İleriden sola dön demiş. Hemen dönelim. Evet dostlar. Gördünüz işin zorluk kısmını tırcılıkta. Hani göründüğü gibi öyle basit değil gerçekten. Problemli, meşakkatli, bayağı bir sıkıntı var yani. Vay, şöyle en genişinden böyle bir dönelim. Kimsenin arabasını da koparmadan. Abi spanzet işi insanı yoruyor çünkü bir de işin içinde demir çelik olunca hani bütün var gücünüzü kullanıyorsunuz o spanzetleri kapatmak için. Öyle gerekiyor. Öyle de yapıyoruz öyle gerektiği için. Çünkü az buz bir yol gitmeyecek. Ta Polonya'ya kadar bir dünya yolu var. Ee, İlla ki ani fren yapacak. Ani, yani mutlaka ani hareketler yapmak zorunda kalacaktır o arkadaş. Ee, o yüzden dikkat etmek lazım. Evet, şimdi buradan ah, iyi. Arkasçı dayı yolu kesti bana. Teşekkür ediyorum dayı. Ulan yürü lan, ulan yürü lan. Tonaj varken bu da var ya beter oluyor ya. Bir şaşırıyor böyle, bir kalkamıyor, bir bekliyor. Bir tonaj yüklü. Yükle demir yükü olunca böyle bir ara sıra e, beyin karışıyor. Evet, buradan yan yola düşelim, yan yoldan otobana atlayalım, basalım gidelim. Ya ben çok uykum var bugün, ben çözemedim ya. Aslında dün de erken yattık ama niye böyle uykumuz var ben de anlamadım. Bu arada havalar nedense böyle yaz ayı gibi. Kış hiç gelmeyecek herhalde. Kış bir ara bir kar yağdı Hamzabeyli'de. Güzel yağdı ama iyi tutmuştu o zaman. O zamandan bu zamana hiçbir şekilde bir ne soğuk var ne başka bir şey var. Hiçbir şey yok. Komple serbest. Evet dostlar, <laughs> eve gitmeye, pardon garaja gitmeye çalışıyoruz ama maalesef gidemiyoruz. Canım İstanbul'umun canım akşam trafiği. Saat gördüğünüz üzere altı on sekiz. İstanbul'da saatler bu zamana denk geldiğinde trafiğe çıkmayın arkadaşlar. Gerçi zaten trafiğe çıkacak, çıkmaya kalkacak adam kalmıyor. Herkes trafikte zaten. Herkes trafikte. Ee, servislerin yolda olduğu saat. İşte ne bileyim iş çıkışı olduğu için ayrı zaten. Yoğun abi, İstanbul yoğun. Yani İstanbul gibi memlekette işler problem hep. Ee, zaten İstanbul içinde sürekli tırcılık yapanlara zaten Allah ayrı bir e, yardım etsin diyeyim.
Benim önceki işimde zaten genelde İstanbul içinde ee, çok denk geliyordu. Uzun yol da çok vardı ama İstanbul içinde de çok denk geliyordu. Abi hele o kağıthane taraflara falan girip çıkmak zulüm. Şuraya baksana ya. Neyse arkadaşlar. Ee, videomu burada noktalayayım ben de. Şuradan ışığımızı açalım. Bir yandan da ufak ufak gitmeye çalışalım. Evet dostlar, gördünüz ee, yük nasıl yükleniyor, dorsenin üstü nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor onları gösterdik. Spanzetle e, demir çelik malzemelerini nasıl bağladığımı gördük. E, bir normal üstten atma şeklinde gördük arkadaşlar. Normal üstten ataraktan, sıktıraraktan, bir de malı e, alttan böyle boğduraraktan, yani şimdi çelik malzemeyi, profilleri iç içe koydukları için mal dağılmasın diye zaten onları tutan ayrı bir kelepçe var ama ne olur ne olmaz, açılabilir belki yolda falan. Ayrıyeten arkadaşlar e, ne yaptık? Boğdurma yaptık. Ortaları gerdirme yaptık. Önlü arkalı birer tane de boğdurma yaptık. Kolay kolay Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Bir problem olmaz. Sağ salim. Tabi dengesiz de kullanmamak lazım aracı. Yoksa hiçbir şey yani engel değil biliyorsunuz. Allah korusun. Zaten çok sakat büyük. Ağır büyük çünkü. Öyle yolda ani şerit değiştirmeye falan gelmez. Ani fren çok problem olmaz ama aniden yön değiştirmek birdenbire falan yükü kaydırabilir arkadaşlar. Evet dostlar, benden bugünlük bu kadar. Bayağı bir yoruldum. Ee, bir an önce garaja gideyim, sonra dinleneyim moduna geçeyim diye bakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına mutlaka belirtin. Ee, yorum kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Telefon kim ya? Evet dostlar, e, dediğim gibi mutlaka bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmına belirtin. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olursanız çok sevinirim dostlar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.